İzleyenler hatırlayacaktır. Önceki gün ekrana getirdiğimiz bir haber vardı. Müge Anlı'nın programına katılan bir adam eşinin iki çocuğuyla kendisini yüzüstü bıraktığını, sonrasında ise sevgilisinden hamile kalan eşinin karnı burnunda geri dönüp üç, üçüncü bebeğini doğurduğunu da anlatmıştı. Hepsinden önemlisi sevgilisinin bebeğini de kendisine bıraktıktan sonra tekrar kayıplara karıştığını öne sürmüştü. Ama suçladığı o Hüda ortaya çıkıp Müge Anlı'nın programına katılınca gerçeklerin anlatılanlardan çok farklı olduğu ortaya çıktı.
Resmi nikahlı eşim Hüda evden kaçtı. Hamile kalıp geri döndü. Çocuğu doğurup bana bıraktı, kaçtı gitti. Başkasından olan çocuğa ben bakıyorum, o ortalıkta yok.
En son bu sözleri söyledi ancak gerçek bambaşkaydı. Suçladığı karısı Hüda, Müge Anlı'nın programına katılıp kocam benim üzerimden para kazanıyordu diye suçlayınca herkesi şok etti.
Bırak beni o sırtımda ben Yağmur ikimizi gitmeyince beni dövüyor.
Hüda neredeysen çık gel, çocuğunu al. Gerçekten istemiyorum. Nasıl bir hayatın yaşıyorsan yaşa. Ben çocuk bakıcısı değilim. Bir an önce boşanmayı verelim. Sen yoluna ben yoluma.
İstanbul'da yaşayan Ferdi Özden ve Hüda yıllar önce görücü usulüyle tanışıp evlendi. Bu evlilikten iki çocukları oldu. Müge Anlı'nın programına katılan Ferdi Özden, evi terk eden Hüda'nın sevgilisinden hamile kalınca geri döndüğünü, bebeğini doğurduktan sonra onu da terk edip tekrar kaçtığını anlattı.
Nasıl tanıştınız?
Ben Maraş'ta çalışıyordum. Bir arıcı usulüyle tanıştık. Ondan sonra evlendik. Ben görmedim. Evlerine bile gitmedik. Arabayı durdurduk yolun kenarında. Affedersiniz hayvan alır gibi bize bana verdi. Bu şekilde olduğunu bilseydim zaten almazdım.
Hakikaten Allah Allah.
Karısı tarafından terk edildiğini öne süren Ferdi Özden, üç yıl sonra Yağmur Oymacı ile tanışıp birlikte yaşamaya başlamıştı.
İki sene içinde ben çocuklarımla ben ilgilendim. Ondan sonra Yağmur Hanım'la tanıştık. Birlikteliğimiz oldu.
Biz Ferdi ile üç yıldır birliktelik yaşıyoruz. Karısı bırakıp gitmişti. Ben sahip çıktım çocuklara, ben büyüttüm.
Bir yıl önce Hüda kapısına dayandığında karnı burnundaydı.
Dokuz ay önce Hüda tekrar Ferdi'yi arıyor. Diyor ki Ferdi ben zor durumdayım. Beni eve al, gidecek yerim yok. Bir geliyor hamile. Yani Ferdi'nin evden kaçtığı karısı hamile olarak eve geri dönüyor.
Ancak genç kadın doğum yaptıktan sonra on yedi Aralık'ta yine kayıplara karıştı. Hem de yeni doğurduğu bebeği de kocasına bırakarak. Ferdi Özden bu duruma programda isyan ediyordu. Ancak günlerdir aranan Hüda ortaya çıkınca işin rengi değişti.
Hayatımı alt üst etti. Kadın hayatımı yani hayatımı yaktı ya. Ben babası değilim. Yağmur öz annesi değil. Babası belli olan bir çocuğu bana niye bırakıyorsun?
Her şey ortada çıkacak zaten. Sen yalan söylüyorsun.
Tamam, her şey karşılanacak.
Ben gitmeyince bebeğin maması da yere döküyorsun ki mecbur kalın da işe gideyim diye.
Ya ben kime sat?
Hüda Özden kendisi gibi Yağmur'un da şiddet gördüğünü anlattı. İddiasına göre kocası onları zorla erkeklere gönderip üzerlerinden para kazanmaya çalışıyordu. Ferdi Özden Hüda'nın sevgilisinden doğurduğunu öne sürdüğü bebeğin kendisinden olduğunu da itiraf etti.
Seviyordum. Hiçbir zaman bir insan sevdiğini hiçbir zaman e, onun bunun altına peşkeş çekmez.
Seviyorsun diyorsun ama sevgi göstermiyorsun.
Hayır. Beni satıyorsun diye sakın ha Nur. Bir dakika.
Kaç kere yaptın sen bunu?
Dinle.
Programda Hüda'nın Suriyeli olduğu ve ülkeye kaçak yollarla girdiği de ortaya çıktı. Çiftin yaşadığı sorunlar üzerine evdeki Çocuklar da Sosyal Hizmetler Müdürlüğü tarafından koruma altına alındı.